Hepinize merhabalar, videoma hoş geldiniz. Ben Aycan.
Ben Ceylin.
Bu videomuzda sizlere Makyajlı Cadı Ayda ve ben Tuğçe olarak ortak bir video projesi hazırlamak istedik. Yeni yıl geliyor ve herkes dekorasyon fikirleri, kendin yap projeleri yayınlamaya başladı. Bizler de bu ortak çalışmada e, sizlere güzel fikirler sunmaya çalışacağız. Ben e, çocuklara yönelik biraz çalışmak istedim. Ceylin'le birlikte çok güzel bir eğlenceli yeni yıl hediye ağacı yapacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben bu fikri Pinterest'te gördüm ve çok beğendim. Şimdi hangi aşamaya geçelim Ceylin?
Yapım aşamalarına geçelim.
Tamam, şimdi yapım aşamalarına geçelim ve gerekli malzemelerin neler olduğunu görelim isterseniz. Gerekli malzemelerimiz yirmi dört adet e, kağıt rulo, <laughs> tuvalet kağıtlarından çıkan rulolardan.
Toy bir tane.
E, bir adet böyle jelatin, yeşil, kırmızı istediğiniz gibi olabilir. Karton da kullanabilirsiniz eğer kaplayabilirseniz.
Şöyle.
Şimdi kaplayacağız. Bir adet yapıştırıcı, zımba, makas, ip, sticker ve e, bu ruloların içine koyacağımız çikolata, şeker, sakız ve e, toka, istediğiniz gibi küçük hediyeler koyabilirsiniz içine.
Sıkıtır. Tokalara. Hı hı.
Ve hediyeleri böyle kaplamak için, koymak için içine rulo kağıt, isterseniz siz küçük hediye paketleri de hazırlayabilirsiniz.
Kaplamak için.
Bu ruloları bu şekilde dizdik.
Evet.
Ne şekilde dizdik? Birden başladık. iki, üç, dört, beş, altı ve üç şeklinde bitirdik ve zımbayla birbirine tutturacağız. Bu şekilde şunları tutturduk. Şimdi devam edelim.
Devam ediyoruz. Tutturduk. Ve bunlar da stickerlarımız, çikolatalarımız içine koymak için bu, bu stickerlarda e, üstüne böyle süs oluyor. Süs yapacağız ve e, üstüne yapıştıracağız bu renkli şeyleri.
Şimdi zımbayla bunu bu şekilde e, bir küçük bir çam ağacına benzettik.
Kapladık.
Şimdi jelatin birazcık bize ince geldi. O yüzden e, kartonla, kırmızı kartonla yapmaya e, çalışacağız.
E, kırmızı. Çok ince geldi.
Şu şekilde yapacağız. Şimdi bunu koyduk. Bunun etrafından kalemle çizdim. Bunu keseceğim şimdi.
Sağda.
Bunu bu şekilde kestim. Şimdi bunu buraya yapıştıracağız.
Nasıl ama?
Şöyle ama göstereyim. Silikon tabancasıyla da yapıştırsanız olur. Hatta daha iyi olur silikon tabancasıyla tutar. Şöyle koyalım.
Demek ki gibi sığmadı ama.
Sığdıracağım.
Oldu değil mi?
Oldu.
Evet.
Artık yamuk durmuyor.
Bu kenarlarını düzelteceğim sonra tekrar. İyice yapışsın şöyle. Şimdi sen bana o yeşili ver.
Silikon.
Onları da yapıştıralım kesip.
Aa, ne unuttuk? Peki hala. Biz o içine onları koymayacak mıyız?
Koyacağız. Bu tarafı boş kalacak ya halacığım. Şöyle bunu şerit şerit kesip şimdi bunları yapıştıralım tekrar. Evet, ağacımız bitti. Bu şekilde kartonu kestik. Önce yapıştırdık. Daha sonra da kenarlarını bu jelatinle kapladık arkadaşlar. Ve iğne yardımıyla deldim kartonu. Bir adet şuraya şöyle göstereyim. İp yapıştırdım. Şimdi Ceylin ağacını süsleyecek. Evet Ceylin.
Şimdi şöyle pembeyle başlıyorum.
Şöyle dur gör. Hı evet.
Aa, mor renk yapıştırdık mı?
Ay Ceylin çok güzel yaptın ya halacığım. Gerçekten ben bu fikri çok beğendim. Sence senin yaşıtında arkadaşların da yapsınlar mı böyle anneleriyle, halalarıyla, teyzeleriyle bu çalışmayı?
Yapsın.
Tamam. Çok güzel oldu değil mi?
Şöyle koyduk mu? İlk önce morla başlayalım.
Evet, ağacımız bu şekilde hazır arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ise hediyelerimizi, bu çikolatalarımızı, tokalarımızı, sakızlarımızı bu hemen şöyle göstereyim. Bunların içine yerleştiriyoruz. Şöyle koyalım hemen. Mesela birkaç çikolata şöyle aldık. Hemen folyoya bu şekilde katlayıp koyacağız içlerine.
Şöyle ben hazır yapmışken koyayım.
Evet, sen de koy halacığım. Böyle sakızlarımızı koyalım mesela bu şekilde. Siz istediğiniz hediyeyi koyabilirsiniz. İsterseniz çerezler de koyabilirsiniz. Kuru yemişler de koyabilirsiniz. Gerçekten çocukların dikkatini çekecek ve eğlenecek bir proje olduğunu düşünüyorum. Biz yaparken çok keyif aldık. Şöyle saralım.
Benim videom bu şekilde.
Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ben Tuğçe ve Makyajlı Aydın'ın kanallarına uğrayıp onların videolarını izleyip kanallarına da abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. iki bin on altıda sağlık, mutluluk, huzur sizlerle olsun diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Mutlu yıllar demedik.
<laughs> Diyelim mi? Hadi diyelim. bir, iki, üç.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar! <laughs>
<laughs> Çok güzel oldu. Yiyeceğim.